Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Fluence Renault grubunda kapalı olan özelliklerini yaptık arkadaşlar. 2016 model aracımız. Abimiz yanımıza geldi. Adem abimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kendisine. İyi günlerde kullansın. Arkadaşlar Fluence grubunda araçta eksik olan birçok özellik var ve bu aracı da eksiklerini tamamladık. Size tek tek anlatayım. Follow Me özelliği yoktu arkadaşlar. Aracın öncelikle bir Follow Me özelliğinden bir giriş yapalım. Araçtan indiniz. Daha yeni biz söndürdük. Bir selektörde bir saniye. Arkadaşlar aracımı söndürdüm şimdi. Bir selektör boyunca arkadaşlar 30 der. Burada gördüğünüz gibi ben aracı söndürdüm. Aracımı kilitledim. 30 saniye boyunca arkadaşlar araç bizim bir karanlık ortamdan gidene kadar bizi aydınlat diye uyarıyı verdik. Bu her selektörde 30 saniye üzerine ekler, 120 saniye kadar olur. 30 saniye boyunca bu şekilde ayarladık ve söndü. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracın orijinal alarmı. Araç camları kapalı bilir kırmaya karşı. Biri gelip kırarsa, maymuncukla kapı açılırsa kapıya duyarlı kilitli bir alarm. Şu an aracım ben geldim camını kırdım ve kapıyı içeriden açtığımda arkadaşlar araç 5 saniye sonra Renault Dacia grubunda orijinal alarm devreye girer. Açma düğmesine bastığımda iptal edebiliyorsunuz. Bu şekilde bizim geldiğimizi bilip dörtlüyle korna devreye giriyor arkadaşlar. Aracın gerçek orijinal alarmı bu şekilde. Bir diğer özelliğimiz Fluence grubunda bagajdan normalde düğmeye bassanız da yine dörtlü bagaj arkadaşlar düğmeye basmanız gerekiyordu. Ben uzun basıyorum. Ben uzun basmamda arkadaşlar düğme merkezi kilit kendini serbest bırakıp ve araç bagaj yayı yardımıyla şu an açtı gördüyseniz. Tekrar bir göstereyim arkadaşlar. Bagajınız kilitli. Ford ve Volkswagen grubunda merkezi sistem kilidi açıktır ve yay takılıdır ama Fluence grubunda, Renault grubunda bu yoktur. Bunu aktif hale getirdik. Ben uzun basmamda bagaj kendini yukarıya attı ama yay olmadığı için ben buradan tutup istediğiniz yerden düğmeye basmadan kaldırabilirsiniz. Burada internette Fluence bagaj yayı var. Bu şekilde buraya iki tane karşılıklı, şuradan bir kanca içeriden buraya Bir kanca takıp ayar verebilirsiniz. Daha sonra da arkadaşlar bagajınız uzun basmada yay yardımıyla kendisi bagajı yay yardımıyla yukarı doğru bu şekilde kaldırır. Bu da bagaj merkezi kilit sistemine aktivasyonu arkadaşlar. Bunu araca kazandırmış olduk. Arkadaşlar aracın kumandadan cam kapatması olan veya olmayan arkadaşlar bunu araç beyninden aktif edebiliriz. Ben bunu göstereyim size, kumandadan cam kaldırma özelliği. Uzun basmamda gördüğünüz gibi arkadaşlar Renault grubunda 2013 ve sonrasında Fluence ve Megane 3'te 4 cam kalkar. 2010 ve 12'de sadece ön iki tarafta modül olduğu için sadece ön iki cam kalkar. Bu özelliği de yapmış olduk arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz göstereyim. Normalde Türkiye şartı PSI'dir. Bunu bayi bar olarak ayarlamış. Bu da bize İngilizce dili gibi bar olarak bize İngilizce dili gibi görünüyor. Biz PSİ'yi biliyoruz Türkiye şartlarına göre. Bunu 34'e 33 olarak görebilirsiniz artık. Bar olarak 2.1 değerlerinden kurtardım. Bu özelliği de yapmış olduk. Saat ve sıcaklık ekledim. Saat ve sıcaklığımız da kilometre saatimizde yoktu. Bunu da açmış olduk. Bir diğer özelliğimiz olmayan araçlarda otoban konfor sinyalimiz var. Bunu da hafif aşağı doğru indirdiğinizde, dokunduğunuzda 3 sefer sağa veya sola, sağa veya sola sinyal verir arkadaşlar. Olmayan araçlarda bunu da eklemiş oluyoruz. 120 kilometrede sesli ikaz, ani frende dörtlü yakma kodlamasını da gerçekleştirmiş olduk. Abimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın inşallah. Yapmayı düşünen arkadaşları Adana'da yerimiz ve birçok ilde de şubemiz mevcuttur. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.